Merhabalar hepinize, ben Cherry on Top. Bugün Mirror Mirror adlı oyunu oynayacağız. Bu oyunun hikayesine göre de e, biz bir karakter, bizim karakterimiz yeni bir ev almış ve ona taşınmış ilk gecesi. Evimi döşemeyi bitirdim diyor. Biraz küçük ama e, en azından fiyatı da ucuzdu. Bunun için, bunun için para biriktirmek birazcık uzun sürdü diyor.
Proud of where I've ended up. I'm ashamed of certain things I've done.
Lan buradan müzik...
But out of all the scratches, there's a cut that bleeds the worst.
Lan çok açım ama en azından bir tane pizza sipariş etmişim.
Time I count my blessings, I you.
Güzel. O pizza.
Every time I count my blessings, I
Nam nam nam. Afiyet.
I'm afraid I might have given up.
Radyo.
I'm afraid I'm running low on love.
Ay, bu kim olabilir ki? Daha kimse burada olduğumu bile bilmiyor falan.
I'm afraid that in the
Abi bu adam tecavüzcü değilse hiçbir şey bilmiyorum. Şey, endişeli görünen bir tane adam varmış kapının önünde ve böyle nohut kadar teller varmış alnında.
every time I count my blessings
Ee, merhabalar, seninle tanışmak güzel. Ben Charles. Ee, şey, komşumuzmuş işte. Hı.
in this
Merhaba, ben de Emilia. Ee, bugün taşındım. Ee, biraz kalabalık olabilir. Daha yani hiç ziyaretçi beklemiyordum diyor. Bizim, bizim kadın. Ve senin camdan yemek yediğini gördüm ve sana bir merhaba diyeyim dedim.
every time I count,
Onun gözleri benim gözlerime bakmayı reddediyor. Sanki arkamdaki bir şeye bakmaya çalışıyormuş gibi.
I'm aware
Burada yalnız mı yaşıyorsun? Benim yeni komşum bir ucubem falan diyor.
but underneath the ashes there's a
Evet, bu yeri kendim satın aldım diyor falan diyor. Ama ben size demedim bu adam tecavüzcü değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum diye. O burayı satan kişi sana önceki sahibi hakkında bilgi vermedi. Önceki sahip mi? Öyle bir şey hatırlamıyorum. Ee, ben cevap veremeye ben cevap veremeden ve flinches ve turns pale ne lan? Her neyse öyle bir şey yapmış işte. Ben size yazarım. Boş ver. Evde bir şey unuttum zaten falan. Ya bu ne biçim adam ya? Hasbinallah. Ya ben bu kızın yerinde olsam direkt gider biber gazı alırdım.
Bunların hepsi neyle ilgili lan? Beni camlardan izliyor mu? Yok hayır bak zaten gece vakti perdeler kapatılır diyeceğim de evin perdesi yok lan. Evde perde yok. Ha yok yani yarın ilk iş olarak da e, perde alırım zaten diyor falan zaten. Da perdeyi nereye geçireceksin? Perde yapma yeri yok. Onlardan da alır herhalde. Şimdi biraz televizyon falan dedi ama. Ha, yok oturup televizyon izleyecekmiş.
Many things in this world do not last very long.
Abo! Adamın burnu çok korkunç.
But the wrath of a woman scorned can last a long, long time, even centuries.
Oğlum, bu ne lan?
Lights out.
Benim, benim telefonum sanırım. Bu saatte beni kim arar ki falan diyor. Ha bu pencereden birisi gelecek bak. Merhaba. Birisi gülüyor.
See you. I want to see you.
Birisi otuz bir çekiyor. Ya sikerim böyle işi ya. Bu e, terli çocuk Charles mı beni arıyor bu saatte? Ha, boş ver. Sonra sabah bak. Yarın ilgilenirim. Charles, ebeni sikeceğim senin. Ayıp. Charles mı? Ne? Ee, o zaman telefondaki Charles değilmiş. Allah'ım bu e, şey bu mahalledeki herkes ucube mi? Falan diyor. Bismillah. Çok yoruldum. Ee, birazcık sadece tek istediğim uyumak. Öncelikle bir dişimi falan fırçalayayım diyor. Tamamdır. Yatağa yatmak için hazırlan. Tarakla dişlerimizi fırçalayalım. Bir değişiklik olsun. Ee, geldiğin yere geri dön. Diş fırçası. Şöyle koyalım.
Oh,
Merhaba.
pretty girl.
Ne, o neydi lan? Ben olmayan şeyler mi görüyorum? Lan ve bir de tam olarak neden arkamı dönemiyorum ben? Sadece yüzümü yıkayayım sonra da yatağa gidelim zaten diyor. Tamamdır. Yıkayalım şöyle.
Yıkadım mı? E, bu yıkanmış hali mi? Camı sil, camı sileceğim ve birisi çıkacak. Evet, beklemiştim. Ya neden herkes tacizci ya? Sen ya. Tamamdır. Bayağı bir yorgun olmalıyım. Ee, burada olmayan şeyleri çok fazla görmeye başladım falan diyor. Ee, bu garip geceyi boş ver. Şimdi yatağa gideceğim diyor. Tamamdır, yatağa gidelim hemen. Yatağa gitmeden önce yapacağım bir şey falan var mı? Şu ışıkları kapatayım bari ya, fatura fazla gelmesin. Da fatura daha bana geçirilmiş mi ki? Yoktur. Eve alınca zaten geçirilir. Bilmiyorum. Her neyse. O ne biçim ses lan? Space'te kalkıyor. Ya, kalkmamı gerektirecek bir şey var mı? Bu ne lan? Nereye gidiyorsun? Ben bu garip adam ben miymişim şimdi? O neydi lan? Çok garip bir kabustu diyor. O tıklatma sesi de nedir? Ha dur lan. Bak ben orada e, şey ışığı açmaya çalıştım. Ama oradan ben kapıyı açmışım. Yani o kapının arkasında ne olduğunu göremedik. Yani buradayken şeyi kullanmam gerekiyor falan. Yani, evet. İşe.
Hello there.
Hayır hayır Emily uyan, bu sadece başka bir rüya falan diyor kendi. Ama siktir et ya işe.
Oh, finally!
Ne yapıyorsun lan? Siktir lan. Siktir. Ne yapıyorsun oğlum? Bak işerim ha. Tamam. e, Tuvalet senin olabilir. Bismillah. Hala orada mı? Evet, hala burada. Ee, problemin ne? Musluğu götüne mi sokayım illa?
Come here, pretty girl.
Evet.
You can't get.
Ya oğlum ne nasıl sapıklar beni buluyor ya. Abi bir yapıştıracaksın. Ya bir de Mario gibi ses çıkartıyor ya. Hasbinallah. Ne? Ne? Neredeyim ben? Aynadan geçen adam bana tecavüz ediyor ya. Adamlar bana tecavüz etmek için aynanın içine girme yolu bulmuş ya. Bu ne? Ha şimdi o garip adam ben oldum. Buradakiler de taciz ettiklerim var. Merhaba. Merhaba. Beni duyabiliyor musunuz? Lütfen çıkarın beni buradan falan diyor. Komik mi sanıyorsun kanka?
Now you're fine.
Bitti mi lan oyun?
I've had girls by the score, yes, a hundred or more.
Her neyse. Ee, fena bir oyun değildi.
Each one as nice as could be.
Görüşürüz sizlere.